Kadiri Efendilerinden Şemseddin Yeşil Efendi'nin Esrar-ı Hilkat adlı Risalesi. Şu muazzam kitabı kainat ve onda gördüğümüz görmediğimiz bütün varlık zat-ı hatı zat ve tazavvurundan münezzeh, her şende gayyumiyet zatısı meşhut sıfatı mesarinin tesaütü ile teatüt etmeyen Allah'ın hazinesi gaybından, onun gizli ilminden zuhura gelmiştir. Ve bu husus ayarın ilminden siyanet olunan mahrem bir sırdır. Yalnız bazı urefa bu mahrem sırrı biraz açıklamıştır. Esrar-ı Hilkat adlı bu muhteşem risalede Şemseddin Yeşil Efendi bize kısa ön sözünde her şeyin noktayı ama olan Allah'tan zuhura geldiğini ve onun gizli hazinesinin gaybından, gizli ilminden zuhura geldiğini ve bu sırrın bir mahrem sır olduğunu açıklamak.